Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an sahil güvenlik itfaiye çalışıyor. Niye? Çünkü gördüğünüz gibi dalga var ve insanları uyarıyorlar. Şu an Karadeniz Samsun sahilindeyiz ve maalesef son zamanlarda çok boğulanlar oldu. Bunun sebebi ne? Tabii az önce ben de girdim denize ve yani bu yaşıma geldim, böyle bir akıntı görmedim gerçekten. Şurada suya giriyorsunuz, ta şurada çıkıyorsunuz. Ve şuradan şuraya iki adım atmak imkansız. Geçen seneki videolarımda da bakabilirsiniz. Yani Samsun sahilinde denize girilecek saatler arkadaşlar sabah 5, 7, 8 arası girebilirsiniz. Deniz 10 numara. Ama ondan sonra dalgalar başladığı zaman eğer tecrübeniz yoksa, uzaktan geldiyseniz bu denize girecekseniz çok sıkıntı yaşarsınız. O da neden? Çünkü denize girdiğin zaman dalgalardan oluşma nedeniyle yer kumsal olduğu için sonra kumlar böyle yer değiştiriyor. Yerde dalgalı oluyor. Yani bir anda yürürken ayağınız boşluğa düştüğü anda denize girenler ne oluyor? Panik yaşıyorlar. Nabızları yükseliyor. Nabızda adrenalin falan derken yüzmeye çalışıyorlar ve daha çok akıntıya kapılıp ve açığa gitmelerine sebebiyet veriyor. Yani en çok boğulmalar açıklarda değil kıyılarda arkadaşlar, şu bölümde. Normalde bu deniz bir 20 metre gittiğinizde derinleşmiyor. Ama bu kumların oynaması nedeniyle ne diyorlar? İşte deniz çekiyor diye bir ifade var. Kum çekiyor falan, böyle bir şey yok. Aslında kumun boşlukları var. O yüzden çok dikkatli olmanız lazım. Tecrübeniz yoksa burada yüzmeyin. Eğer böyle bir durumla karşılaştığınızda da yüzmeye çalışmayın. Suyun üstünde kalmaya çalışın. Burada olay yaşadıysanız mutlaka siz deniz şurada bir yerde sahile atacaktır. Evet, hepinize güvenli yüzüşler.